Rüyada ıslık ıslık çalmak. Rüyada ıslık çalmak hiçbir vecihle iyi değildir. Çünkü harama, kötü şeylere, ahlakı reziliyete işaret eder. Nablusi demiştir ki rüyada ıslık çalan kimse müşriklerin ahlakıyla ahlaklanır. Alkışlanmanın tabiri de böyledir. Rüyada ıslık çalmak kötü bir habere de delalet eder. Çünkü ıslık çalmayı insanlar uğursuzluk sayarlar. Rüyanız sizin için hayır olsun. Daha farklı rüya tabirleri için kanalımıza abone olmayı unutmayın.